Evet, selamünaleyküm kıymetli arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Uzun bir aradan sonra nihayetinde tekrardan buluştuk. Memlekete geldim. Burada kısa bir vakit geçireceğim. Gündüz çok sıcaktı gerçekten. Dedim akşam bir çıkayım. Hem size bir etrafı göstereyim hem dedim mikrofona sünger çektim. Konumunu değiştirdim mikrofonun. Nasıl olacak arkadaşlar sesim? İnşallah DJİ Osmo Action 4'ün mikrofon sorununu bu defa Allah'ın izniyle çözdük inşallah. Ya sesimin size net bir şekilde geldiğini düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Bir sahildeyim. Sahil bandından devam ediyorum. Biraz daha bu şekilde devam edeceğim. Sahil tarafından ileriden dönerim. Sahile geçeceğim, oturacağım. Annem bekliyorum arkadaşlar. Annem çarşıya gelmişti. Biraz işleri vardı. Dedim senden de hiç görüşemedik. Memlekete geldiğimden beri doğru düzgün bir vakit geçiremedik kadınla. Dedim senden de bir dışarı çıkayım. Hem bir görüşmüş oluruz, iyi olur. Hem bir deniz havası alırız gelmişken. Şu anda vizörüm kapalı arkadaşlar. Dediğim gibi mikrofona sünger çektim. Ses desibel ayarımı -5 desibel ayarladım. Mikrofonun konumunu sağ yanak pedinin bittiği yerden hizaladım arkadaşlar. Sıfırladım. Bence güzel oldu. Kapalı ortamda bir iki video çektim. Mikrofonu test etmek için. Yani bayağı bir fark var. Allah'ın izniyle mikrofon sorununu çözdük gibi bir şey arkadaşlar yani. Çünkü internetten bayağı bir araştırdım. DJI mikrofon sorunu diye. Nihayetinde yani herkesin önerdiği bütçesi el verenin arkadaşlar tabii ki de DJI Mic Mini veya DJI Mic 2. Ama bir kamera kadar fiyatı var maalesef ülkemiz şartlarında. Ben de o yüzden Samsung'un AKG marka kablolu kulaklığını almıştım. Kulaklık yerlerini kestim. Mikrofonunu kullanıyorum arkadaşlar. Yani memnunum gayet. Daha önceki videolarımda o şekilde çekmiştim. Fakat şu an dediğim gibi mikrofonun ses kalitesini arkadaşlar dediğim gibi biraz daha iyileştireyim diye. Şuradan sağdan akalım. Şu anda vizörümü açtım arkadaşlar. Saat 7'ye 10 geçiyor. Mersin Yenişehir'deyiz. Hava sıcak, 30 derece bir hava var. Biraz dedim dolanalım hem sohbet edelim arkadaşlar. Havadan sudan öyle. Akşam trafiği malum. Bayağı bir trafik var. İnsanlar dışarıda gördüğünüz gibi. İleriden bir dönmem lazım. Yenişehir'in oraya gideceğim, park edeceğim. Daha sonrasında sahilde biraz vakit geçireceğim. Hem ailemi bekleyeceğim hem dediğim gibi biraz vakit geçireceğim. Biraz sahil havası alalım ya. Büyük şehirde trafikte kullanmak güzel oluyor. Şu anda vizörüm açık. Sesim acaba sizlere nasıl geliyor? Normal bir ses seviyesinde konuşuyorum. Cidden merak ediyorum. Sesim acaba nasıl?
Abicim biraz gaza bassan mı acaba? Fark edeceksen eyvallah ama yoksa abi biraz şey ya, yani küfür etmek istemiyorum da. Normal gidelim abi yani, akalım biraz. Aslında bu yoldan gittiği kadar gitsem mi ki ya? İleriden dönerim arkadaşlar, nasıl olsa acelem yok daha, annem aramadığı için vaktimiz bol. İleride bir dönüş var gibi. Oradan dönsek mi acaba? Veyahut devam da edebiliriz. Şurada yeşil yanıyor zaten de. Araya da girmek istemiyorum ya. Abi sen niye şeridinden gitmiyorsun? Ben seni anlamadım ya cidden. Neyse biz de abimizi takip edelim bari. Sağdan gidelim arkadaşlar. Güzelce ne. Şuradan da sağa girsek ne olur? Böyle. Aradan gireceğiz de. Oğlum arada kaldık lan. Abi bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oh be, kurtulduk şuradan sonunda. Allah billah. Şuradan ileriden benim dönmem lazım ya. İleriden dönmem lazım. Araya da girmek istemiyorum arkadaşlar. Araya girmeyi sevmiyorum ben ya. Sürekli motorla araya gir, araya gir. Nereye kadar yani? Normal kurallara uygun bir şekilde gidelim. Aa, burada kaza olmuş herhalde. Ha, trafik ondan kilitlenmiş arkadaşlar. Burada kaza olmuş gördüğünüz gibi. Allah kaza bela vermesin kimseye ya. Cidden kötü yani kaza. Araba refüje çıkmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Geç abi geç. Allah korusun ya. Vallahi billahi. Geçmiş olsun. Refüje nasıl çıkıyor ki o araba? Gördünüz mü arkadaşlar? Araç refüje çıkmış ya. Vallahi billahi. Allah korusun arkadaşlar yani. Allah arkadaşlar. Ne diyeceğim bilemedim ya. Şurada göbek var. Oradan dönsek nasıl olur? Arkadaşlar az önce bir kaza olmuştu. Araç refüje çıkmış. Sahilde ilerlerken büyük ihtimalle araç sollayayım derken bir araçtan çarpışmıştır. Çok kötü olmuş ama ya. Bildiğin şu yükseklikte refüjün yarısına kadar çıkmıştı. Şimdi döneceğim bu ileriden. Oraya tekrardan bir bakacağım. Zaten trafik polisleri de gelmişti. Vallahi arkadaşlar dikkat etmek lazım ya cidden. Trafik kurallarına uymamız lazım. Şehir merkezinde de olsa, ilçede de olsa insanlar uymuyor yani kurallara. Bu yüzden çok fazla kaza oluyor. Allah esirgesin tabii ki ama İnsan böyle gördü mü üzülüyor arkadaşlar ya cidden. Ben şahsen üzülüyorum yani. Şuradan dönelim, diğer arabalar gitsin. Biz dönelim şuradan. Şu anda kırmızı yanıyor. Evet, sahile geldik. Gördüğünüz gibi Yenişehir sahil. Belediyenin kafeleri var arkadaşlar. Burada belediyenin yaptığı bir güzellik var. Sahilde özelleşmiş kafeler vardı. Hepsini kapattı Mersin Büyükşehir Belediyesi. Onun yerine kendi kafe açtı. Hem geliri belediyeye geliyor. Bence çok akıllı bir hareket yani. Hem geliri belediyeye geliyor arkadaşlar dediğim gibi. Hem insanlara daha temiz, daha nezih bir ortam sunuyorlar. Özel sektörün elinden kurtarmış oldu sahil bandını. Birkaç sene oldu herhalde ya. Ben bayağıdır memlekete gelmediğim için arkadaşlar. Tam olarak ne zaman açıldığını bilmiyorum ama. Geç abi. Arkandan biz de geçelim. Şuradan. Sağ şeride girelim. Evet kıymetli arkadaşlarım. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Şu anda gördüğünüz gibi insanlar sahilde. Dışarısı cıvıl cıvıl. Yoğun bir trafik var. İnsanlar dışarıda takılıyor. Oturuyor. Şurada bir kaza olmuş arkadaşlar. Tekrardan sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi araç refüje çıkmış. Büyük ihtimal çarpışmış artık. Neyle çarpıştı bilmiyorum ama geçmiş olsun diyelim. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. Kurallara uymak lazım arkadaşlar. Yani trafik kurallarını önemseyin. Hayata bir kere geliyoruz sonuçta. Allah kimsenin tekerine taş değdirmesin. Araba da kullansak, motor da kullansak aynı şekilde kazaya belaya gerek yok arkadaşlar. Bu yüzden hızlı kullanmamak lazım. Benim hiçbir zaman zaten hız önceliğim olmadı arkadaşlar. Ben keyfi kullanıyorum motoru. Marina'ya geldik tekrardan. Buradan geçen akşam gelmiştim, buraya dolanmıştım. Marina içinde Luna Park var, kafeler var, işte İtalyan restoranları, Çin restoranları, lokantaları. Güzel bir yer ya. Mersin'in sembolü yani. Mersin Marina. Yat limanı var. Adı üstünde marina olduğu için zaten arkadaşlar. Yat limanı da var. İnsanlar geliyor burada vakit geçiriyor bu şekilde. Güzel ya, ben memnunum mesela buradan. Büyükşehir. Mersin gerçekten güzel bir şehir. Yani daha önce illaki geleniniz olmuştur, göreniniz olmuştur ama tam yaşanacak bir şehir. Parası olan için her yer çok güzel ya. Türkiye'nin her yeri güzel arkadaşlar yani. Biz de yolumuza devam ediyoruz zaten. Sağ tarafta araç park edecek yer kalmamış resmen ya. Tek tük aralarda var da. Helal olsun abimiz de bisiklet sürüyor. Helal olsun abi.
Fenerbahçe Meydanı'nın önünden geçiyoruz şu anda. Sahil de bayağı kalabalık. Yani bugün günlerden cuma, hafta sonu olmamasına rağmen yine yoğun bir kalabalık var. İnsanlar dışarıda ailesiyle geliyor, kız arkadaşıyla geliyor veyahut arkadaşlarıyla geliyor vakit geçirmeye. Ben seviyorum arkadaşlar sahil. Yıllar yaşadığım, gezdiğim, gezip dolaştığım yerler. Şimdi yıllar sonra tekrardan geldim. Zaten çok kalmayacağım. Vaktim kısıtlı arkadaşlar. Benim bugün için kastetmiyorum yani. Genel olarak diyorum. Şu anda Muğdat'a doğru gidiyorum. Tam karşınızda Mersin'in sembolü Muğdat Cami var. Altı minareli. Sahile sıfır yapılmış bir cami arkadaşlar. Bayağı eski bir cami. Merkez cami zaten orası da. Onun dışında geçeceğim mi abi sol şeride sen? Sanki sola girecek gibi değilsin ama şuradan sağdan devam etsek, şuradan sağa geçsek biz de. Ben mesela sinyalleri de çok aktif kullanıyorum. Görüyorum bazı motorcuları, yani serseri gibi motor kullanıyorlar. Şimdi ben motor kullanıcısıyım. Diğer motor kullanıcıların da aynı şekilde benim gösterdiğim dikkati, özeni göstermesini tabii ki beklerim. Yani şimdi araba sürerken bir dikkat ediyorsak motor üstündeyken 5 dikkat etmemiz lazım. Hatta 10 dikkat etmemiz lazım. Bu iş böyle yani arkadaşlar. Başka türlü olmaz. Çünkü Aurora Cappuccino. Kaskı da aynı renk almış. Abimiz uyumlu almış. Güzel olmuş ama ya, yakışmış. Beğendim ben. Güzel duruyor yani. Şimdi şu anda Muğdat'ın oraya doğru gidiyorum. Oraya park edeceğim motoru. Orada bekleyeceğim. Annemle buluşma noktamız orası. Az kaldı zaten. 2-3 dakika sonra geleceğim. Haydi o zaman kapayacağım arkadaşlar. Hem bir ses kalitesine bakacağım. Nasıl çekmişim. Hem de dediğim gibi. Şu an en merak ettiğim şey bu gerçekten. Şuradan sol şeride girelim. Araba oradan park ediyor zaten. PCX'ten yolculuk yapmak çok güzel ya. Bana çok zevk veriyor. Tatlı tatlı gaz açıyoruz. Gidiyoruz. İnsanlar tuhaf tuhaf bakıyor yani, acaba ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye de. Kamerayı gördüm insanlar acaba kafasında ne düşünüyor acaba insanlar? Ben bilmiyorum ama bakacağız yani arkadaşlar biz de. Dediğim gibi bugün sabitledim. Mikrofonu da sabitledim. Sağ tarafımda da şu an uçak var. Burada normalde gemi de vardı da gemiyi kaldırmışlar arkadaşlar ya. Çocukken buraya geliyorduk. Şurada çok büyük bir Nusret Mayın gemisinin replikası vardı. Güzel oluyordu ama ya. Evet, Muğdat Camii'ye geldik. Dediğim cami şu anda solumda kaldı arkadaşlar. Ben de şuraya yaya geçidin az ilerisine şu arabanın arkasına hatta motorumuzu park etsek bence çok iyi olur. Hatta arabanın önü boş zaten. Şöyle gelelim. Şuraya da araba park ederse arkamıza gelir. Şu ağaç hizasına park edelim biz ya.
Dörtlülerimizi kapayalım. Olmadı kamp sandalyesini alacağız artık ya. Hava yavaştan karar. Aman abi dikkat et. Zaten bir kaza gördük. Bir kaza daha görmeye hiç gerek yok bence. Bakalım. Bu defa sırt çantamı da aldım arkadaşlar. Normalde sırt çantası almıyordum. Dedim bu defa alayım ekipmanlarımı. İçine atarım. İyi olur. Rahat olur diye düşünüyorum. Şu masa boşmuş. Şuraya geçebilirim. Telefon kılıfımızı alalım. Telefonumuzu alalım. Motoru kilitleyelim arkadaşlar. Şu anda kaskı zaten yanıma alacağım. Arkadan da alacağım bir şey yok. Şu anda. Ne oldu abi ya? Ne bu trafik tantanası? Ben anlamıyorum ki. Bir kalabalık var ama her yerde. Arkadaşlar ben diyorum ki şu an şura boşken oturayım. İnşallah yeni boyanmamıştır yani. Öyle tahmin ediyorum tabii ki ama yine de belli olmaz. Sahil bandını da sizlere gelmişken gösterelim. Ne var ne yok siz de görmüş olursunuz arkadaşlar.